Takipçilerimiz, bugün akşam çok ilginç bir yerdeyiz. Sivas Şarkışla hayvan pazarında. Benim de ilk defa şahit olduğum bir pazar. Gece akşam saat altıdan ertesi gün öğlen on ikiye kadar süren bir pazar. Daha çok akşam küçük başçılar, gündüz de büyük başçıların olduğu bir pazar. Arkamda gördüğünüz gibi e, hem kangallar hem akkaramanların olduğu bir pazar. Pazar yeri gayet büyük. Türkiye'nin en büyük pazarlarından birindeyiz bu akşam. Ee, ilginç bir yer. Çok ciddi anlamda katılımın olduğu, değişik e, yerlerden, değişik illerden çok gelenlerin olduğu bir pazar. Çok sayıda hayvan var. Çok sayıda küçükbaş üreticisi var. Çok ciddi hayvan hareketinin olduğu bir pazar. Çok güzel hayvanlar var. Evet, görüyorsunuz arkamda üreticilerimiz gece çay sefasındalar. Ve buradaki pazarın verdiği gerçekten benim de çok şaşırdığım, bizim Ege'de de e, biliyorsunuz pazarlar oluyor. Genelde sabah erken saatlerde beşte altıda başlayan pazarlar on on bir gibi herkes pazarda işini bitirir. Burada neredeyse aşağı yukarı on beş on altı saat süren bir pazar olduğunu duyduk. Ve Türkiye'nin birçok yerinden, doğusundan batısından buraya hayvanı almaya, satmaya gelen üreticilerin olduğunu duyduğumuz bir pazar. Evet. Ee, yarın da devam edeceğiz programın çekimine. Ee, bu akşamlık bu kadar. Görüşmek üzere. Teşekkürler.